Kravat taktığımda tabii ki doğal olarak kendimi çok iyi hissetmedim. Çünkü ne bir erkeğin bir kadına, ne bir insanın başka bir insana, ne de insanın herhangi başka bir canlıya zaten şiddet göstermesi kabul edilemez. İnsanlık tanımının içinde de bu yoktur.
Aslında farklı hissettim, yani heyecanlandım ve e, kadınlara yapılan e, bu baskıyı, şiddeti, e, vebalini hani boyun, boynumda, üzerimde hissettim diyebilirim.
Kravatı taktığımda kadının şiddetle alakalı haberler aklıma geldi. Maalesef ülkemizde bu tarz durumlarla çok karşılaşıyoruz.
Ee, kravatı taktığımda üzerindeki yazıdan dolayı, yani kadına şiddete hayır yazdığından dolayı e, insanların aslında bunu hiçbir zaman aklından çıkartmaması gerektiğini hissediyor insan. Tabii bunu yani bu tür şeylerden ziyade hayatımıza e, aktarmamız gerektiğine inanıyorum.
Aslında sadece Türkiye'nin sorunu değil, tüm dünyada hala kadın ne yazık ki psikolojik ve fiziksel şiddete her noktada uğrayabiliyor.
Böyle bir şeyin bir güne sığdırılmaması, aslında her gün hayatımızda kadınların bir parçası, bir bütünü olduğunu böyle bir hissiyata kapıldım. Yani bir gün özel bir şey değil gibi ilk aklıma gelen şey o oldu.
Ben de tabii ki bir erkek olarak kadına şiddete karşı bir insan olduğum için e, seve seve göğsümü gere gere taktım kravatı diyebilirim.
İş hayatında da onların hatta erkeklerden daha başarılı şekilde devam ettiğini düşünüyorum. Çoğu zaman da erkeklerin bunun üzerine psikolojik baskı oluşturduğunu düşünüyorum.
Bir varlığın olduğunu farkındayım. Bu vesileyle buradan kadına şiddete hayır diyorum. Ve sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü herkese kutluyorum.
Dünyada çalışan bütün kadınları düşünürseniz şu an iş eşitsizliği, ücret eşitsizliği veya davranış eşitsizliği maalesef hala devam ediyor. Toplum geliştikçe bunlar azalıyor. Fakat zihinler gelişmiyor maalesef. Belki her sene tekrarlanıyor bu olaylar ama asıl oluşturulması gereken bilinç erkeklerde. Kadına şiddete hayır diyoruz ve kadınlarımızı çok seviyoruz, destekliyoruz. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.